Selamlar sevgili dostlarım. Tekrardan bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ufak bir hatırlatma yapayım. 1000 abonede abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Hadi herkese iyi seyirler. Geçelim yavaştan. Güzel. 210 lira mı? İnanmıyorum ya. Ücretsiz ödüllere bakalım abi. Demir alınır. 271 de altın ödülü varmış. Tamam. Aa, diğer arena gitmiş ya. Kötü oldu. Neyse. İki kardeşimiz geldi. Oynayalım bakalım. O forvet sıkıntı değil de. İnanmıyorum. O nasıl bir gol? Oy. İçeri aldı resmen. Bak susuyorum, sadece izleyin ha, bak susuyorum. Sadece izleyin nasıl gol oluyor.
<clears throat> Her attığımız giriyor abi, saçmalığa bak. Her attığım gol oluyor. Önceden olsa girmiyor. Bu oyunda bir sıkıntı var ya, neyse. Bu ne abi? Her şey gol oluyor böyle. Çektiğim her şut gol. Hiç kaleci tutamıyor. Allah Allah. Kalecisinin gücü de iyi de. Bir de altın paketteki kaleci altın renkte. Neyse. Tamam, yedik. Bu golü yedik zaten. Bu belliydi hani. Görünen köyünüz olmaz hesabı. Abi bu nasıl bir gol? Çektiğim her şut gol. Bak nasıl tutamadı. İnanılır gibi değil. Vur oğlum bir tane de şuradan. Şimdi odan al. Abartma sen de, odan al. Sana da bir top verdik. Yani hemen cılkını çıkardın kardeşim. Pas attı. Pas harika. Pas harika. Demir. Bitti bitti hoca, bitir. Uf, 5-1 yendik ya, harika. Hadi kardeşim, sana goodbye. Dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.